Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler var arkadaşlar. Ee, şarkı söylüyorum arkadaşlar ve Unut Beni ay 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 ay. Unut Beni ay ay ay. <laughs> Biraz kötü oluyor. Unut Beni ay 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 çok yavaş oluyor falan bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, herkes şarkı söyledi kanalda. Serra falan da söyledi. Ecrin'den de, Ecrin'den de bekliyoruz artık. Evet, ben de bugün Unut Beni ay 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 söyleyeceğim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme. Unut beni ay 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 ay. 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 Seninle son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni izliyorum. Gözlerime bak ve son kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum. Unut beni ay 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 ay. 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 Hani ölene dek yanımdaydın. Şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme. Unut beni ay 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 ay. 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 Yine son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni bekliyorum. Sözlerime bak ve son kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum. Unut beni ay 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 ay. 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 Hani ölene dek yanımdaydın. Şimdi yarım kaldım. Sana yandım, sana bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yalan söyleme, yalan söyleme, Yalan söyleme, yalan söyleme. Evet arkadaşlar, şarkım bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.